Arkadaşlar bugün arkadaşlarımla beraber Minecraft ya niye atıyor?
Ben de attım.
Ya Allah belanı.
Ye ben de sesimi açacağım bunu.
Adamı dur, çok ses geliyor dur.
Efendim.
Değil mi?
Çıktım çünkü.
Millete çok ses geliyor.
Bekle sen biriniz kursun.
Evet.
Ki
Ben kuruyorum.
Son andaki Clash Royale videosunda hatırladım.
dur bekleyin.
Hadi şu an bir de videodayız.
Hayır değilim. Çıktım.
Halit ne istiyorsun? <laughs>
Dur bakayım.
İşte mahallede bizim bakkalın oğlu vardı. Ekrem abinin oğlu.
Hayatta kalma, hayatta kalma.
Havalıydı ki amına koyayım. Hepimizin önünde beatbox yapıyordu.
Yiğit abini kışkırtın.
Çok hoşumuza gidiyordu.
Ne diyor oğlum bu?
<laughs> Oğlum girmiyor bak.
Tek.
Sinir oldum am.
Ben açıyorum, hazır mısınız?
Ben açayım bir iki girmiyor.
Bakın lütfen doğru düzgün konuş. Ağzınızı terbiyesizlik yapmayın. Amına koyayım.
Kalıyor.
Susun ya. Merhaba arkadaşlar, ben Country Balkon bugün.
Sik kafalı.
Lan arkadaşlarımla Minecraft oynayacağım.
Evet.
Ya sus. Ya sus man gel, sus man gel, sus man gel.
Ben de videodayım oğlum.
Sus man gel amına koyayım.
Ben de videodayım. Aa açıldı.
Ben ne video? Oğlum video nasıl açılıyor?
Açıldı. Aa Steve var burada. <laughs> Steve
Arkadaşlar merhaba.
Video nasıl açılıyor?
var burada.
<laughs> Cennete bakan benim bu arada.
Merhaba arkadaşlar.
Lan vurma vurma.
Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber arkadaşlarımla Minecraft oynayacağım.
Lan vurma vurma oğlum vurma, niye vuruyorsun?
Evet arkadaşlar biraz sakinler.
Ağzına dur gel video. Aa! Hadi gelin video izleyelim. Ay video izleyelim de ağzına sıç.
O ışından. Oğlum video nereye basıp açıyorsun?
Dur ben biraz maden, ben biraz su altına giriyorum.
Lan şuraya.
Bebek
Arkadaşlar.
Ha güç tasarrufunu niye açıyorsun?
zombi bulup yalamam lazım.
Dur bir güç tasarrufu.
Ya ne oluyor?
Ben ne oluyor, ben ne oluyor?
Ya koyayım.
Bu ne ya?
Ya ne
Sen bir de bana bağırdın.
Ya niye güç tasarrufunu açtın?
oluyor? Ya Allah belanı versin senin gibi oyun.
Arkadaşlar ne oluyor? Sen beni bir söyleyebilir mi?
Lan sen buna bak oğlum, bu ne?
<laughs> Ne oluyor?
Sözcü bağlantısı kesildi arkadaşlar.
Ben çünkü sen şey açtın.
Seversin aş. Bizim deli arkadaş ortamım. Hepsi de benden küçük.
Arkadaşlar abone olun, like atın.
Bokumu sok.
Seni duyuyorlar mı?
Evet.
Al ya yapıyorlar.
Arkadaşlar lan. Lan bağırma.
Oluşturuyorum.
Evet.
Ya ağzına sıç. Hadi bak.
Bak sunuculardan.
Hadi lan.
Oluşturuyorum.
Susun arkadaşlar, lütfen susun. Susman gel.
Ay, tamam.
Aa, susan.
Bak senin götünü sikerim bak.
Ne diyor? Oğlum bu.
Steve.
Senin götünü sikerim.
Seversin.
Arkadaşlar biz biraz küfürlüyüz.
Seversin.
Gelsem annenizi babanızı şikayet etmeyin.
Seversin. Seversin.
Erabiniz biz annenizin babanızın yanında izlemeyin televizyonu.
Hayır. Oğlum içinde, ben içinde doğdum.
Ananı bu tür. Dur bir ben de video açacağım.
Lan ne?
Ben de video açacağım.
Abi ananı avradını ne vuruyorsunuz lan?
Oyun çok kasıyor. Hangisi sensin, hangisi sensin?
Kaç kaç kaç. Kaç amına koyayım, bunları mı sikeceğiz? Siktiğim dediniz. Arkamda mısın? Ananı dalya bak. Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum benim oyun kasıyor.
Oğlum bende fotoğraf çekiyor, neden ya?
Benim oyun kasıyor şu an.
Ananı oğlum, bu ne lan, açtık daha yeni domuzcuk.
Sunucu bağlantı kesildi.
Arkadaşlar bir gün ölürsek.
Ya ananı avradın.
Ben de atıyor, bu ne oğlum?
<laughs> Arkadaşlar video bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim.
Sen atıyor. Sen de sen. Sen konuş. Lan.